Doğru bir
Metin Öztürk sizce haddini aştı mı?
Böyle bir şey olur mu kardeşim? Oynanmış maç. Hatalı bir şey var. Tamam mı? Yok bu oyuncu neymiş efendim? Fenerbahçe'ye transfer olacakmış da gidip bunu yap.
Yok, Fenerbahçe olacak değil mi?
Yani oralara çekiyor lafı.
Hayır.
Ne lüzum var öyle bir şey?
Fenerbahçe maçından kaçıyor ama burada özellikle geliyor ve oyuncumuz sakatlamak için görevlendirilmiş gibi.
Öyle görev kim görevlendirir? Hangi futbolcuya git bunu sakatla diyebilirsin kardeşim ya? Olur mu ya böyle bir şey ya?
Biraz tabii insanlar da uçmaya başladı yani.
Ya ben şunu anlayamıyorum. Serhat'cığım ya ben şunu anlayamıyorum. Bugüne nasıl ya Metin Öztürk ya Galatasaray bugünlere nasıl geldi ya biliyor musunuz siz? He? Galatasaray'da bir anane gelenek görenek vardır. Nedir biliyor musunuz? Sahaya çıkan takım ne olursa olsun rakibini de yenecek, federasyonu da yenecek, hakemleri de yenecek. Galatasaray'ın içinde var bu.
Tamam.
İçinde ta bizim zamanımızdan beri devam eden.
Dün bunu yaptı ama Galatasaray.
He?
Dün bunu yaptı.
Abi yaptı da ne konuşuyor o zaman?
10 kişi kalmasına rağmen.
Abicim ne konuşuyorlar?
Tam o da oyuncusunu savunmak için.
Abi ya abicim ne? Şimdi burada neticede ne? Orada hakem gereken şeyi cezayı verecekler zaten. Anladın mı? Gereken bu, ne olursa olsun. Anladın mı? Orada adam çocuğu adam katliam yaptı. Katliam. O arkadaki tandon kopsa var ya çocuğun futbol hayatı biter ya. Gencecik oğlan milli takımda oynuyor.
Tam o da onu söyledi diyorum işte, Metin Öztürk de onu söyledi.
Galatasaray'da oynuyor.
Diyor ki ya Rey Manaj'ın Fenerbahçe maçında 3 hafta önce sakatlığını bahane ederek kaçtığını, bu defa da Galatasaray maçında sırf Barış Alper'i kollayarak sakatlamak için bu hamleyi yaptığını
Ama onu
Yani bir şey, şimdi şöyle bir şey var.
iddia ediyor.
Yani Barış Alper ya bu oyuncu çok tehlikeli git vur mu dediler.
Ya
Ne dediler?
işte onu da ima ediyor olabilir.
He? Mesela
Ben bugün Metin Bey'e mesaj attım, bağlanın diye.
Galatasaray'ın iki tane Galatasaray'ın cezalarının üstünde bir şey oldu.
Karar almışlar, bağlanmayacaklarmış.
Bir şey var. Faul olayı var. Yok, handball olayı vardı. Bu yeni alınan oyuncu neydi ismi onun?
Nerede? Hangi maçta?
Galatasaray bu maçta ya. Kırmızı kart gören çocuğun adı neydi ya?
Metehan.
Metehan. Metehan'dan önce anladın mı bu Rey Manaj'ın anladım eline giriyor, eline vuruyor ya. İlk orada faul ona vermesi lazım. Ondan sonraki periyotta Galatasaraylı oyuncunun eline geliyor. Ondan sonra veriyor orada.
Ya orada tam bir kanıt yok yani.
Olacak şey.
Ben de şimdi pozisyonu defalarca gece gittiğimde de tekrar izledim. Orada koluyla mı alıyor, göğsüyle mi alıyor? Açılar yetersiz. Tabii yayıncı kuruluşa da büyük tepkiler var. Pozisyonları özellikle Galatasaray'ın lehine olabilecek veya işte Galatasaray'ın aleyhine olan pozisyonlarını daha fazla gösterip lehine olan pozisyonları az vermesi veya Açılarının tekrar yani kamera açılarının yetersiz olmasından dolayı yayıncı kuruluşta bayağı bir zan altında kaldı.
Serhat'cığım, yayıncı kuruluş zaten o kadar enteresan ki hani rekabeti kendi kameralar içinde halletmeye çalışıyorlar. Olmaz. Olmaz.
Ne görürsen onu vermen lazım.
Olacak şey değil ya. Olacak şey değil yani. Ne gördüysen onu vereceksin. Ne saklamayacaksın. 3 tane hakemi var. Eski hakemler. Kimin tarafında olduğu belli değil ya. Koruya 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 mahvettiler ya.